Speak English. Speak English. Yeah, okay. Please sit down. Your name and family name.
ดูอะไรเลยนะ 44% เอาไว้ทำไอ้นี่อย่างเดียว
Yukarıda dilek dileyecekmişiz.
Ha işte o şeyde ejderhanın.
ยัง ยัง
Okay. Okay, go up Buddha Dragon.
Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz efendim? Umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur. Ben Sevda ve Elif sizlere hoş geldiniz kanalımıza diyoruz. Şöyle ki şimdi bugün neredeyiz? Bugün Bangkok'un yaklaşık 40 kilometre ötesinde Wat Sam Phran Tapınağı'na geldik. Bu Wat Sam Phran Ejderha Tapınağı diye geçiyor aynı zamanda. Pespembe upuzun bir kulenin etrafına dolanmış çok değişik bir ejderha tarafından o kule sarılıyor. Çok fazla turistik bir yer değil burası. Turistik olmamasının sebeplerinden bir tanesi de buranın adının birkaç sene evvel çirkin bir olaya karışmasından kaynaklanıyor. Ne mi olmuş burada? Az sonra. 1978 yılında buranın yapılmaya başlandığı söyleniyor. Fakat ilginç bir şey var. Bu tapınağı yapanın kim olduğu bilinmiyor. Herhangi bir bilgiye ulaşan şu ana kadar kimse yok. Sebebini bilemiyorum. Halbuki çok yakın zamanda olmuş olmasına rağmen neden o yapan piyasada yok belli değil diyelim. 1985 yılında da bitiyor burası. 80 metre uzunluğunda, çünkü kralın 80 yaşında öldüğü için hani ona atfen 80 metrelik bir şey olduğu, kulenin yapıldığı söyleniyor. O etrafındaki ejderhanın da cehennemden cennete uzanan yolda, yani kötülükten iyiliğe uzanan yolda yol göstericilik yaptığına inanılıyor. Burası bir Budist tapınağı olarak yapılmış bir yer. Yerlerde böyle çocuk ve büyük el izleri, ayak izleri var. Bütün bu taşlarda. Bunların da sebeplerinin neler olduğunu bilmiyorum aslında. Bununla ilgili de herhangi bir bilgiye ulaşamadık. Çünkü burası çok fazla turistik bir yer değil. İnternette falan burasıyla ilgili çok fazla bilgiye ulaşamıyorsunuz. Sebebini bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle bu sebeplerden bir tanesi işte o rahibin adının karıştığı çirkin cinsel istismar olayından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Burayı birazcık unutturmaya çalışmışlar sanıyorum. Unutulmuş da sonuçta zaman içerisinde. Dolayısıyla şu anda burası çok fazla böyle turistik cazibe merkezlerinden birisi değil. Ama çok özel, çok değişik bir yer burası. Mutlaka buraya yolu düşen herkesin gelip görmesini elbette ki tavsiye ediyorum hararetle. Şimdi dilerseniz böyle yavaş yavaş o ejderhanın İçinden yukarıya doğru yola çıkacağız. Bir tünelden geçeceğiz. Hep beraber gidelim. Var mısınız? Hadi gelin. Tapınakların kuralları gereğince ayakkabılarımızı dışarıda bırakmamız gerekiyor. Şöyle hemen ayakkabılarımızı. Okey. Geri kalan kısmı çıplak ayakla devam edeceğiz. Omuzlarınızın, dizlerinizin alt üstünün kapalı olması gerekiyor yine. Allah.
Donation ไหนคะนี่ donation ไหนคะ How much
Verdik orada.
Yeah, I will make, yeah, I pay there a lot to everybody.
Verdik. Bilmiyormuş gibi, anlamıyormuş gibi. Thank you. Buradan mı?
Asansör varmış.
Left.
<laughs> Çıkalım asansörle.
O da parayla. Her şey para. Çıkıyorum şuradan şöyle bir. Evet. Cennetlik ejderhanın ağzına geldik. Hayırlısı diyorum. Şey yapsa mıydık çoraplarımızı?
Bilmem, ben istemem. Sen ister misin?
Ay, isterim gibi.
Ha, yapışmış biraz.
Şimdi 17 katlık bir yokuş çıkacağız. Ta tepeye kadar.
Orada görüşürüz.
Artık evet çıkacağız derken çıkabilirsek çıkacağız. Fakat en azından güzel olan tarafı her birkaç adımda bir vantilatör kurmuşlar burada. Şu anda 3. kattasınız diyor. Yavaş yavaş çıkacağız. En azından merdiven olmaması tabii 17 katlı bir merdiveni çıkmaktansa bu şekilde ejderhanın karnında yürümek daha iyi.
Evet, yukarıda görüşürüz.
Evet.
<laughs> Daha iyi değil mi?
O tabelalara bakmayacağım. Minik minik bebek adımları atınca biraz daha kolay oluyor. Tabii belde sakat olunca ister istemez bele yükleniliyor. O yüzden biraz benim için zorlayıcı. Çok yüksek o basamaklar.
Bir yere çıkıyoruz ama daha bitmedi aslında.
Anne, bir tane çıkmamak için anladın mı?
<laughs> Evet. Of, manzaraya bak.
Oha. Wow. Oha, çok güzel.
Çok güzel. Dur bakalım. Hadi az kaldı. Yüksek sesle konuşmuyoruz çünkü rahipler vesaire işte dua ediyorlar diye. 16. kata. Ha gayret. Buralar merdivenli çıktı. Oraya da buradan çıkacağız. Evet. Şöyle 360 derece dönülen bir yere geldik. Oh. Ya yerler kayıyor Elif, dikkat et. Yağmur yağdı ya.
Fabrikalar bölgesi burası.
Ejderhanın dili. Tam kafasının altındayız. Hava güzel olduğunda Bangkok buradan uzaktan görünebiliyormuş aslında. Ama bugün kapalı bir hava var. İyi ki, iyi ki öyle.
Evet, gerçekten.
Yine yağmurlu sezonda bu seyahati yaptığımız için kendimi çok zeki ve <laughs> akıllı buluyorum ve alkışlıyorum. Yani burası başka türlü çekilebilecek bir ülke değil gerçekten yoksa.
เนี่ยชิมกันคนละชิ้นละชิ้นเลยแต่บอกว่าไม่ชีขออีกได้ไหม เอาเลย แม่ชีไม่หวงการแม่ชีเป็นผู้ให้ ให้ด้วยใจอันบริสุทธิ์ ฮัลโหล Where you come from?
Bu teyze kimle konuşuyor?
Are you walk around tea time? Walk around tea time. ใน3 เดือนนี้ใครอยากจะมายินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านที่อยากจิตเป็นบุญเป็นกุศล You walk around tea time. Are you walk around tea time? You จะได้ happy แม่เป็นจังหวัด แม่เป็นจังหวัดส่วนตัวเล็กๆอยู่ โมทนาสาธุนะโชคดีแข็งแรงร่ำรวย ไปกันนะเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้า ลูกเอาหน้าที่การงานลูก ขอให้เจ้านาย ที่
Abla bir eriyeceğim şurada. Tasavvufi dini bir şey yaşayacağım. Susmuyor abla.
มี เมตตาให้มีความรักแล้วก็
Çak çak.
Çok konuşuyor.
ลาออกไปหาใหม่เรื่อยๆจนกว่าจะติมาอยากมากี่ครั้งก็ ดู นะถ้าจะรอถึง มาแต่ ละ ไป เข้าไปสาม
İyi ki annem. Ben de kendime dua edin bu durumda. <laughs> Dön 3 kere.
Dönüyorum.
แม่ชี ยังไม่มีใครเลยนักบวชทั้งลาวเขาได้นักบวชแม่ชีคนละคนละ แม่ จะหา ใครไม่ได้
Sorry. Bla bla bla.
Bır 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 susmadı abla ya.
Hiç susmadı teyze ya. Hiç susma. Burada sıkılıyor ya.
ตอนนี้อากาศ เป็นใจนะวันนี้ทั้งวันเลย
Bu bir de. İki kere daha.
Bütün mistisizmimin içine etti.
พุทโธนะโมสีดำ
Köpekler niye oluyor anne ya?
ข้าพเจ้า
Burada deprem olsa tatsız yani, şu an yüksekteyiz bir de.
บิดา บรรพ
Yağmur başladı.
ตายายพ่อแม่ผัวเมียลูกที่เป็นเผ่าพันธุ์ ลูกกรรมเดียวกันพันปีให้มาขึ้นหอสวรรค์มังกร
2 oldu Şaban.
Çocuğumun aşkı için çok mutluyum. Çok
ญาติ
her şeye teşekkür ederim. Tamam artık oradan yukarıya.
3 oldu. Evet.
เป็นใจนะ พรุ่งนี้จะมี การ หล่อพระที่วัด
Ben bunları bırakamayacak mıyım şimdi? Ay bırakacak mıyım?
Bırak yenisini al.
เทวาจะพรม น้ำมนต์เป็นเรื่องปกติเยอะเยอะ Sunday Monday Saturday อายุมาตรงนี้เป็นมาตรงนี้นะนี่ and birthday money lucky lucky Buddha lucky dragon ทำบุญ and money
Onları oraya bağlayacakmışız.
Ha.
money money ทำบุญแล้วมันหยุด birth จ้ะจะทำบุญทำบุญ
Sen bağla bakalım bizim yerimize.
Dilek kurdalemizi şuraya bağlıyoruz.
แม่นี่
Yağmur başladı bir taraftan da. Şöyle. Dileğimizi diliyoruz Elifçim.
Hadi. Allah kabul etsin. Evet. Tamam.
วันหนึ่งต่างชาติ
Aa.
Haydi bakalım.
Hadi o zaman.
ผมสาวเพิ่งเสียเหรอคะ
Sarıyı alsam mıydı?
ดีแล้วดีแล้ว
Sarıyı.
Saçmalama.
Ama
İstiyorsan al birini ama şu an konuşurlarken ay inanamıyorum. Çok sahte çiçek çalıyor şu anda. Bu. Tamam. İnanamıyorum. <laughs> Bir de selfie yapalım.
bu tünelin içinde eğer gündüz ve sıcak günlerde, güneşli bir günde geldiyseniz eğer çıplak ayak yürümek mecburiyetindesiniz. Deniyor ki çıplak ayak burada yürüyebilmek imkansız hale geliyormuş. Çünkü burası aşırı ısınıyormuş. O yüzden de biz de hani ne olur ne olmaz kaçta çıkarız diye bilemediğimiz için yanımızda aslında çoraplarımızla gelmiştik.
Çünkü işte ayakkabınızı, terliğinizi aşağıda bırakıyorsunuz. Burası bir tapınak olduğu için. Ama çorabınızla gezebilirsiniz. Aklınızın bir köşesinde olsun. Önemli bir bilgi olabilir bu. Mutlaka yanınızda çorap getirin. Sabah erken saatte gelecek olursanız burada içecek bir şey mutlaka bulacaksınız. Bir bayanın içecekler sattığı bir yer var. Yiyecekler biraz daha geç saatte başlıyor ama etrafta çok fazla sayıda işte yiyecek ve içecekle ilgili sıkıntı yaşamazsınız. Her türlü şeyi bulabiliyorsunuz. Şimdi gelin, burada bir tane dev kaplumbağa var. Gelin bakalım o kaplumbağanın içinden neler bekliyor bizi. Burası tapınak olmadığı için ayakkabılarımızla girebiliyoruz. Gerçekten hiçbir fikrim <laughs> yok burası nereye gidiyor. <laughs>
İşte böyle bir yermiş burası da. Buna bir kere vurayım içimde kalmasın.
Tabii vuracağız.
1, 2, 3.
Bu mu? <laughs> Yıkıldık.
Buradan şimdi nereye gidiyor Tuan?
Hiç bilmiyorum Elif.
Tekrar geri çıkmak istemem çünkü.
Ne yapalım?
Yani
Ne kadar ineceğiz?
ne bileyim.
Daha da Buda'ya çıkacağız. Ay boş ver gel. Ha.
Şuradan bakayım.
Şuraya şöyle bir dönelim. Bir şey varsa. Varıldı galiba ama.
Yok.
Bir şey yok. Ne o?
Anlayamadım. Fil gibi bir şey.
Su mu var orada?
Ha, ayak izi var üstünde.
Ha.
Ah.
Su var.
Aa. Aa.
Çok güzel. Belki de yeni bir şey keşfettin sen Elif şu anda.
Nasıl bir şey?
Gerçekten güzel bir akustik var. Elif sen bayağı soprano çıktın.
Ha? Diyordum ben şan okuyayım diye de işte okutmadınız.
Dedin, dedin, dedin. Biz bilememişiz seni. Bu kaplumbağayı da almak götürmek gerekiyor ama Türkiye'ye.
<laughs> Burada güzel. Sesim bitti.
Neyse, korkunç bir yer.
Değil.
İnip çıkmadık en azından. Bunlar kitap mı ne şey mi? Yok.
İşte woman hits left hand, side man hit right side.
Parke.
Beat the drum with your hand three times and make a wish. Üç kere yap çabuk. Üç. Left hand demiş ama. Sol elinle bir daha. Aferin. Ben de yapayım.
Burada konuyu tamamen böyle dini, mistik insanların şeylerini, yumuşak karınlarını kullanmak üzerine kurmuşlar.
Para. Her şeye kumbara koymuşlar. Her şeye.
Her yerde hem kumbara var, bütün rahipler, rahibeler ayrıca para işte istiyorlar, bağış istiyorlar. İşte sağlık için şunu yapın, aşk için bunu yapın, evde kalanlar <laughs> şunu etsin falan şeklinde. Her şeye böyle bir dilek şeyi haline getirmeye çalışıyorlar burayı anladığım kadarıyla. Burada da çok tatlı bambulardan yapılmış böyle bir yol yapmışlar. Hemen kaplumbağanın yanından geçiliyor. Şurada şöyle bir nehircik bir şeycik var. Derecik.
Nehir. Aa bak kocaman. Bak.
Ay çok güzel renkleri. Merhaba. Kuzum. Çok güzelsin. Bir yazıda ayak izleri ve el izleri burada yaşamış olan 108 tane azize ait, o rahiplere ait diye. Çok güzel olmuş. Bambuları kıvırınca böyle gölge bir alan icat etmişler. Herhalde ölenlerin anısına şey, burada yaşamış rahiplerin. Aa, burada da tavus kuşu var. Dev tavus kuşu var. Şurada ejderhalı bir yol var. Bayağı burada bir jungle yaratmışlar değil mi Elif?
Evet.
Şu ejderhalı yola girelim. Oradan da filin olduğu tarafa çıkalım. Tavus kuşunun içinde bir şey yok bildiğim kadarıyla.
Hiçbir şey yok.
Bir anda burada müzik çalmaya başladı ve <laughs> buranın bütün dini şeyi yok oldu.
Sağ sol.
Bu gerçek bir çiçek mi? Gerçekten mi? Şaka mısın? Ama ağaç bu bayağı, değil mi? Bundan çelik alsam?
Olmaz, hadi.
Ha?
Hadi gidelim.
Ya. Çok ağaç. Ağaç olmasaydı hiç affetmem. Burası gene bir yerden aşağıya iniyor Elif.
Oldu. Hoşça kalsın.
Evet.
Ne güzel yapmışlar. Burası da böyle bir temple.
<laughs> İşte bu da böyle bir anıydı. Şimdi şu Buda'ya doğru bir bul Allah. Buda'yı bulsak. Gerçi o da, o, bu da, bu da, bu da ama. <laughs> Yalnız bu fil şeysinin fil dişi olduğunu düşünüyorum. Niyeyse bilmiyorum. Düşündürdü bir şey. Burada daha büyük koca kertenkele var. Orada daha büyüğü var. Gördün mü?
Bu da bir. Hayır.
Tam bak yürüyor.
Gördüm.
Bunlar bayağı şey. Renkleri çok güzel yalnız, pırıl pırıl. Çok da korkmuyorsunuz bizden galiba. Bu kadar yaklaştık.
Fil. Bir yerde yazıyordu Big Buddha diye de.
Şimdi burada bir yerde olması lazım. Bir Buda görelim canım gelmişken.
Sürekli geldiğimizden beri Buddha görüyoruz zaten.
Ama yatıyordu bizim <laughs> gördüğümüz hep. Yatı yatçı Buda.
Biz de mi öyle gideceğiz anlamadım.
Big Buddha ha.
Kapalı mı?
Yani yapıyorlar diye herhalde.
Bir şey bilemedim ki.
Sorayım. Big Buddha kapalıymış.
Çok üzüldüm.
<laughs> Ben de bir sormadım, üzüldüm. Oysa ki çok hazırdık biz çıkmaya.
Yani gördünüz, hepiniz şahitsiniz. Çıkalım demiştik tüm şeyimizle. Hemen bulunduğum bölgenin biraz üzerinde bir tane kocaman Buda heykeli de var aslında. Oturan bir Buda var. Ama maalesef kapalıymış. Yoksa biz 3-4 kat daha çıkmayı göze almıştık aslında efendim. Çıkamadık. Canımız sağ olsun diyoruz. Ne yapalım? Zaten işte o da bu da bu da bu da <laughs> diyoruz sürekli geldiğimizden beri. Artık burada videomuzu kesiyoruz ve de bizler evimize doğru harekete geçiyoruz. Bizlere abone olduğunuz, oldurduğunuz, beğendiğiniz, değerli yorumlarınızı eksik etmediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta sizlerle yeniden görüşebilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın ama yeşil kalmayı unutmayın.